AK Parti Merkez İlçe Başkanı Recep Şeker, İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir ve Yönetim Kurulu üyelerinin ziyaretinde kadınlar her dönemde ve her toplumda değişimin en önemli unsuru, hatta değişimin sahibi oldular. Kadınlarımız topluma ne kadar sahip çıktıysa o kadar gelişme ve olumlu değişim sağlandı dedi.
Kadınlarımızın emekleriyle yapılan her işten başarıyla çıkıldı. Huzur, refah, istikrar sağlandı. Böyle zengin bir tarihe, böyle insan odaklı, sevgi odaklı bir medeniyete sahip olanların kadın hakları üzerinde de en ideali, en mükemmeli yakalamaları kaçınılmaz bir zorunluluktur. Biz dünyaya, insanlığa örnek teşkil eden bir değerler toplumunu ve tecrübeyi temsil eden bir milletiz. Çünkü bizim dinimiz barış dinidir. O barış dini mensupları olarak bizler dünyaya, tüm insanlığa örnek olmak zorundayız.
Aydın Menderes ve babası Adnan Menderes'in de konuşulduğu ziyarette Mutlu Aydemir, Türkiye'nin demokratikleşmesi konusundaki en önemli unsurlardan birisi Adnan Menderes'tir. AK Parti Menderes bayrağını devralarak çok yol kat etti dedi.
Ben de bizim ailemiz için, Türkiye için çok önemli, gerçekten bir demokrasi şehidi, çok dünyaya mal olmuş bir kişilik Adnan Menderes'in, merhum Adnan Menderes'in oğlu Aydın Menderes'in vefatı dolayısıyla çok müteessir olduk. Benim ailem için çok önemlidir. Benim babam bir Menderes aşığıydı. Ben 17 Eylül günü doğmuşum. Adnan Menderes'in idam edildiği günden tabii birkaç sene sonra. Ve benim adım Adnan Menderes'in çocuklarından birisinin adıydı. Mutlu koyuldu adım.